Kahvaltıda yumurta, sütümü içerim. Öğlenleyin mutlaka sebzemi yerim. Akşama da çorba, tavuk, makarna. Yemek seçmem asla, her şeyi yerim. Abur cubur, abur cubur, oburluğun sonu budur. Karnın ağrır gurul gurul, sağlığına yazık olur. Ah kukuli bak kukuli, niye yedin onca şeyi? Abur cubur, hapur hupur, sonunda bozdun mideyi. Abur cubur, abur cubur, oburluğun sonu budur. Karnın ağrır gurul gurul, sağlığına yazık olur. Ah kukuli bak kukuli, niye yedin onca şeyi? Abur cubur, hapur hupur, sonunda bozdun mideyi. Arkadaşlar, sağlıklı beslenelim. Ağzımızın tadı kaçmasın.
Zabıtaya şöyle ayağa. Hadi şöyle gelin bu tarafa doğru.
Kıymetli komşularımızı da böyle alalım töreni izlemek için. Herkesi buraya davet ediyoruz.
Gitmek yok, gitmek yok, gitmek yok. Evet. Hadi dinleyelim bakalım, dinleyelim ne diyorlar bakalım.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın AK Parti İlçe Başkanım, Sayın AK Parti İl Kadın Kolları Başkanım. Kıymetli protokol, saygıdeğer basın mensuplarımız, küçük hanımlar, küçük beyler. Süleymanpaşa Belediyesi tarafından ilçemizdeki çocuk parkları iki etapta baştan sona yenilenmektedir. Bu kapsamda tamamen yenilenerek çocuklarımızın ve mahalle sakinlerimizin kullanımına hazır hale getirilen Genç Osman Parkı açılış törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere alkışlarla Süleymanpaşa Belediye Başkanımız Sayın Cüneyt Yüksel'e davetimi arz ederim.
Kenarda. Kıymetli komşularımız, değerli çalışma arkadaşlarım, her biri birbirinden kıymetli çocuklar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Beğendiniz mi parkı? Evet. Parkı biraz daha büyütelim mi bence? Tamam. Şimdi size bir müjdemiz var. Şimdi bu yandaki bu iki bina var ya, onlar yakında inşallah yeni evlerine geçecekler. Onlar boşaltır boşaltmaz biz bu parkı ta başa kadar götüreceğiz.
Onun içerisinde, onun içerisinde top oynayabileceğiniz güzel alanlar olacak. İlave parklar da olacak. Ama, ama şöyle bir şey var. Bir dakika, hayır, izin vermiyorlar diye bir şey yok. Sorun şu. Siz bu parkları düzgün kullanmanız lazım. Bu bir. İki, parklara zarar verenleri uyarmanız lazım. Üç, özellikle böyle evde komşular burada otururken baktığınız parkları kıran, döken olursa hemen polisi aramamız lazım. Parklarımızı korulamamız lazım. Değil mi? Önemli olan, önemli olan, önemli olan yapmak değil, bakmak değil mi? Anlaştık. Son, parkın içerisinde çöp atmak yok. Anlaştık. Çöp atan, çöp atan büyük, zaten çocuklar atmaz biliyorum yani. Büyükler atıyordur. Büyükler atıyordur, siz de büyükleri uyaracaksınız, tamam mı? Anlaştık mı? Tamam. Hayırlı olsun. Kıymetli komşularımız, size de hayırlı akşamlar diliyorum. Güle güle kullanın inşallah. Biraz önce söylediğim gibi parkı e, inşallah bu yaz içerisinde büyütmeyi planlıyoruz. Bir aksilik olmazsa. Dediğim gibi yanındaki komşularımızın e, paraları ödendi. Onların e, bazılarına arsa verildi. Onlar inşaatlarını yapıyor. Boşalttıklarında inşallah biz parkı tamamıyla büyütmüş olacağız. Bizim Çınarlı Mahallemizde şöyle bir sorunumuz var. Çınarlı Mahallesi eski bir yerleşim alanı. Maalesef planlar yapılırken çocukları çok fazla düşünmemişler. Yani çocukların oyun parkları, spor alanları, kütüphaneleri vesaire yapılabileceği alanlarla ilgili çok büyük sıkıntılar var. Sadece Çınarlı Mahallesi'nde mi? Değil tabii ki. Aydoğdu Mahallesi'nde böyle, Ertuğrul'da böyle, Yavuz'da böyle, Zafer'de böyle, Eski Cami'de böyle. Yani eski yerleşimimizin neredeyse tamamında bizim çocuklarımızın oyun alanları ile ilgili, üniversiteye hazırlanan çocuklarımızın kütüphane veya gençlik merkezleri ile ilgili sıkıntımız var. O yüzden biz de bunu aşabilmek için mümkün olduğunca hızlı davranarak kamulaştırmalara el attık. Tabii bunlar da bir bütçe işi. Ee, önce kamulaştırmaların bütçesini ayırıp, kamulaştırmaları ödeyip ondan sonra bu çocuklarımız için yeşil alanlar, gençlerimiz için sosyal alanlar yapmaya çalışıyoruz. İnşallah görev süremiz daha bir buçuk yılımız var. Bu bir buçuk yıl içerisinde öncelikle elimizdeki eski parkların tamamını yeniliyoruz. Ee, onu da birkaç ay içerisinde bitireceğiz Allah nasip ederse. Bu eski mezbelik haldeki görüntülerden kurtarıp böyle çocukların keyifli bir şekilde, güvenli bir şekilde oynayacağı, doğrudan yola koşamayacağı, etrafının çevrili olduğu parklar yapıyoruz. İnşallah Çınarlı Mahallesi'nde dört beş parkımız daha var. Önümüzdeki hafta onları da bitirip diğer parklara, diğer mahallelere geçmeyi planlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah Allah kaza bela vermesin. Sadece o değil, özellikle Çınarlı Mahallemizde kadınlarımız için yaptığımız Gençlik Mer- Kadın Yaşam Merkezimiz var.
Kadın Yaşam Merkezimizde de inşallah sadece kadınlarımız hem yüzme, hem fitness, hem e, diğer kurslar, aynı zamanda Allah nasip ederse de onların da yabancı dil öğrenmek isteyen hanımlar, hepsinin bundan faydalanabileceği sadece kadınlarımıza özel Papatya ismini orada çok büyük ve çok güzel bir kadın yaşam merkezi yaptık. Onu da Allah nasip ederse yaza girmeden Haziran gibi en geç açmayı planlıyoruz. Bunların da sayısını çoğaltacağız. Özellikle kadınlarımız noktasında biliyorum erkeklerin biraz daha sosyal aktivitelere katılma şansı var. En kötü ihtimal kahveye gidebiliyorlar. Ama kadınlarımızın böyle şansı da yok. İnşallah mahallede bunun gibi sayılarını arttıracağız. Bu sene içerisinde birçok yatırımı hep beraber göreceksiniz. Bir de özellikle ara sokaklarımızda sıkıntılarımız var. Onu da bu yaz inşallah tamamını yenilemiş olacağız. Sadece bunda bitmiyor. Tepe Değirmenleri Caddesi'ni baştan başa kamulaştırmaları ödendi. Bir bina hariç. Yani buradan girdiğinizde Allah nasip ederse Özdemirlerin oraya kadarki alanda çift yön bir şekilde rahat bir şekilde gidip gelebileceksiniz. Onu da bu yaz halletmiş olacağız. Biz bize güvendiniz, inandınız, oylarınızı verdiniz, biz de göreve getirdiniz. Biz de size mahcup olmamak için gece gündüz çalışıyoruz. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma Allah sizden razı olsun diyorum. Siz mahalle sakinlerimiz için de hayırlı olsun. Ee, açılışı yapmadan önce şöyle bir şey yapalım. Çocuklara küçük bir hediyem olacak ama şöyle. Şu sağ tarafa büyükler bir boşalsın, çocuklar şöyle bir sıraya geçsin bakayım. Sıraya geçeceğiz, tamam mı? Bütün çocukları bir göreyim. Küçükler öne, büyükler arkaya gelecek şekilde bir arkaya doğru dizelim bakalım. Evet. Büyüklerimiz bir yardımcı olsunlar çocuklara. Sevcan, Ekrem, Mustafa yardımcı olun. Hayır hayır, sıraya bir girsinler. Çocuklar bir gelsin. Heh. Sıraya, sıraya girmezseniz hediye vermeyeceğim bak. Bir göreyim sırayı. Okulda nasıl yapıyoruz? Sıkış sıkış yapmayın, biraz kenarlara da açın. Sol tarafta yerimiz var. Küçükler önde, büyükler arkada. Şu küçükleri sol tarafa al bence Suat. Sola al. Şu küçükleri sola al. Heh. Bir göreyim. Ekrem sen de yardımcı ol. Şu arkaya doğru şimdi dizelim onları. Okuldaki sıradaki nasıl yapıyoruz okulda sıraya diziliyoruz? Pazartesi günleri özellikle. Evet. Oraya bir dizelim. Çocuk küçükleri öne alalım. Şimdi izdiham olacak çünkü. Arkaya doğru, arkaya doğru, arkaya doğru. Hadi göreyim bak. Evet. Şöyle bir sıraya girin görelim bakalım. Evet. Oraya doğru, oraya doğru, oraya doğru. Evet, evet. Arkaya doğru alalım.
Şu önleri açık olan çocuklar önlerini bir kapatsın bakayım. Bak hava soğuk, hasta olmak yok. Evet, önlerinizi kapatıyorsunuz. Oraya oraya dizelim, oraya oraya. İçeri doğru. Evet. Herkes bir önlerini kapatsın, göreyim bakayım. Evet. Evet evet, o arkaya doğru alalım alalım alalım. Aferin ya bunlara. Devam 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 devam. Şimdi hiç kimse yerinden kıpırdamayacak, tamam mı? Evet, siz de öyle. Ben şimdi verdiğim herkes kenardan geçecek, arkaya dönecek. Anlaştık mı? Evet. Ses, tamam. Şimdi şöyle yapıyoruz. Okula nasıl yapıyoruz? Hani aşağıya düşersin olmaz. Şöyle. Hani bir, iki, üç tıp vardı biliyor musunuz? Şimdi onu yapacağız. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir. Bir dakika. Konuşana en son verelim. Anlaştık mı? Sen bu işe zorlanacaksın belli. <laughs> Bir, iki, üç, tıp. Adamsın. Ekrem kaybetti. Sen konuş. Şimdi tıpı bozan en son alacak. Ben vereceğim, böyle arkaya döneceğiz oyuna doğru. Anlaştık. Konuşmak yok. Bir, iki, üç. Başla. Bunlar uçurtmalar, tamam mı? Hepsini sahilde organizasyonda uçuracağız. Ses yok. Hadi devam. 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 Harikasınız ya. Helal olsun ya. Acele yok, acele yok, acele yok. Acele yok. Evet. Al bakalım.
Acele
Adamım al bakalım. Al bakalım. Tut adamım. Aferin sana ya. Hadi bakalım. Önleri kapalı olmayanlar ne yapıyordu? Önlerini kapatıyordu. Hasta olmak yok. Adamım bu da senin. Tut. Aferin sana. Devam. Alan arkaya geçiyor. Alan arkaya geçiyor. Adamım buyur bakalım. Aferin.
Yok.
Sadece bu renk varmış. Bir dahaki sefere başka renkli. Ses yok. Kırmızı mı varmış? O kırmızı varsa niye söylemiyorsun?
Tamam.
Evet. Hayır hayır. Devam. Devam. Evet. Kırmızı. Konuşmak yok dedik. Konuşana vermeyeceğim çünkü. Devam. Devam. Aferin annesi. Adamım al bakalım. Ezmek yok. Acele yok. Herkese vereceğim. Evet. Allah. Ah. Fıstık. Şöyle yapalım. Al bakalım. Evet. Güzel. Helal olsun ya. Bunlar çok akıllı ya. Adamım al. Üç kuruş pahalı olsun, kırmızı olsun, hemen verdim.
Arkadan girelim.
Kırmızı. Kırmızı. Sen kırmızı mı istiyorsun? Tamam, sarıyı da o zaman bu ablama vereyim. Al bakalım. Adamım al.
Evet. Adamım al. Al adamım. Al. Heh, tamam. Heh, evet. Tamam. Devam edelim. Sana biraz önce vermedim mi ben? Evet. Devam. Evet. Al bakalım. Evet. Tamam. Aferin. Bunlar abi olmuş artık. Evet. Bu yakışıklıya da verelim. Al bakalım. Sen ne oldu o kadar çamur nereden geldi sana ya? Evet. Şimdi buradan başlıyoruz. Bunu aşağı indirelim. Evet. Ablası gel. Heh. Al bakalım adamım. Aferin. Evet. Yavaş yavaş al bakalım. Şöyle ters çevirsene de bunlar şöyle verelim daha iyi olur çocuklara. Heh. Evet. Aferin ya. Bunlar çok akıllı ya. Adamım al. Heh. Evet. Al bakalım. Tamam. Devam. Heh. Al ablası sen al. Tamam. Al sen de. Heh. Devam. Evet. Al bakalım. Devam. Yaramazlık yok. Aferin ya. Aferin be. Adamım al. Ablacığım. Ne? Kırmızı alabilir miyiz bir tane? Çok kibarsın ya. Al bakalım. Hı. Sen de mi kırmızı? Sarı olsun benim olsun. Devam. Evet. Evet. Devam. Tamam mıyız? Al bakalım adamı, sana da mı verelim? Tamam. Al abla. Ay senin gözlerini yerim. Al bakalım. Bir tane kırmızı verelim onlara. Kardeşler galiba. Evet. Tamam. Al bakalım. Hay maşallah. Evet. O adama da bir tane verelim. O adama da bir tane verelim. Yok. Evet. Şimdi hadi şimdi açılışı da yapalım. Heh, bak şu, şu pisliği unutmuşuz. Al. Ay ikizlermiş bunlar ya. Heh, sarı verelim ona. Sarı kırmızı olsun. Al bakalım. Tamam. Güle güle oynayın. Evet. İlçe başkanımıza da davet edelim. Başkan yardımcılarımızı da yapalım. Hadi bismillah diyelim açalım. Niye bir tane daha verelim? Ablana da mı verelim? İyi al ablana da götür. Senin kardeşin de mi istiyor? Onun kardeşi de istiyormuş. Bir tane verin bakayım. Aa bir daha öyle olmaz. Tamam. Kaldıralım. Kaldıralım. Tamam. Kaldıralım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Açılış kurdelesini kesmek üzere kıymetli protokol mensuplarımızı da bu tarafa alalım.
Gelenler, gelenler.
Çocuklar sizi de böyle ön tarafa alalım. Çocuklar sizi de böyle öne alalım.
Böyle bir gelebilir misiniz geri? Hadi.
Gel bakalım sen.
Hadi böyle geri alın bakayım sizi. Hadi.
Gelin bakalım kenara. Çocuklar şöyle alalım sizi de.
Geç abi sen. Gel bakalım abi. Sen abiler nerede? Gökhan Aa, Hacı abi de gelmiş.
Geliyor başkanım.
Oo Hacı abi. Oo, gel. Allah muhafaza eylesin. Allah kaza bela versin. Ya Allah. Evet. Alkışlayalım.
Kıymetli komşularımız, parkımız hepinize hayırlı uğurlu olsun. Çocuklarımıza iyi eğlenceler diliyoruz.